Ne bu? Ha, şunlara iyi bak.
Tamam, onlar iyiyse onlar da iyidir.
Şu alimin şuna da çekivereyim.
Evet, saç böreği yapıyoruz.
Görmüyor
Ispanaklı, küflü peynir, soğan, yumurta karışımını
Vıj vıj vıj.
kepekli unumuzla açtığımız yufkalarımıza koyup
<laughs> Kıyamam.
sonrasında sacımızda pişireceğiz.
Bizi kıskananlara gönder. Vereyim saçı.
He?
Ekmek, ekmek ver.
Üstüne serebilirsin.
Vay, bir daha yapar mısın?
Çarşaf gibi açmışım, açmışım, açmışım Ebru'm.
Çok güzel, eline sağlık.
Kim yaptı cancağızım? Ana benim sesim ama gerez orası gibi çıkıyor.
Bir de yeni bir eee, ocak daha yapıyoruz. Mangalımızın etrafını düzenliyoruz.
Ocağımız tütecek artık. Ocağımız tütecek bundan sonra.
Yumurtalı. Kuzu yumurtalı.
Yok.
Ben yumurtalı istiyorum.
Ispanak.
Ebru'm eniştenle sen kendine bir getir o zaman.
Bir tane mi koyuyoruz?
Bir tane. Bir, bir rafa bir sana getir. Şimdi del ama şunu açık. Bir iki yufka katalım da şey olsun.
Tamam. Konya saç böreği.
Beyaz saç böreği.
Bursa'da çepit deriz biz.
Ablamın bir saç böreği yapan dükkanı vardı.
<laughs> Baby'ste saç böreği yapıyoruz. Ispanaklı, küflü peynirli, taze soğanlı,
Hı. Yumurtalı,
yumurtalı, bir de tahinli cevizli.
tahinli. Ya. Ablamın dükkanı vardı, saç böreği dükkanı değil.
Ondan sonra ararlar bulamazlar.
Ben de şımarıyorum gari.
Kendimize yaparız, kendimize pişiririz, yeriz.
Kendimiz yeriz. <laughs>
<laughs>
Abi şunu da.
Pişmez ya. Niye rüzgar çıkar ki?
Ee, bizim oğlanın yaptığı kadar olur.